Kim kavga etti?
Gördüm yani. Buraya bakıp ensemden sen orada sinirlendin birine. Kime kızdın?
Hayır, ben İbrahim'e kızdım. Bana seni seviyorum, sana aşığım diyor. Ben seni bırakmayacağım diyor. Seni bekleyeceğim diyor ama şu an talibinle çıkıyor.
Talip görmeye çıkıyor.
E sen de çıkıyorsun.
Ama ben ona seni seviyorum, sana aşığım demiyorum ki. Ben burada kimseye seni seviyorum, sana aşığım demiyorum.
Ya bir dakika. Bana talip gelmiş. Ben bilmiyorum kimseyi. Ben sana cuma günkü yayında ne dedim?
Ben sana biliyorsun demedim ama tamam çıkabilirsin.
Ben de artık taliplerimi arayacağım dedim.
Tamam, ben sana inanmıyorum.
Demedim mi Seda abla ben cuma günkü yayında?
Dedin.
Ben artık taliplerimi arayacağım dedikten sonra da seni seviyorum dedin arkasına ama. Açar izletirim.
Ya dedim ama bak bugün de dedim artık taliplerimi arayacağım ben dedim.
Ben niye duymadım bugün öyle bir şey dediğini?
Ya tartışmaya girmek istemiyorum seninle.
Ben zaten seninle tartışmam. Sana inanmıyorum zaten şu saatten sonra.
Aynen. İnanma, boş ver.
Peki kim geliyor Uğurcuğum?
Ve İbrahim davet ediyoruz talibini.
Tabii abi.
Peki. İbrahim'in talibi Tuğçe Hanım geliyor efendim. Buyurun.
Olsaydım, olsaydım, ben yağmur olsaydım, düşseydim bulutlarda, kirpikte dursaydım, olsaydım, olsaydım.